Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Teyzem ne yapıyor? Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Seni gördük, daha iyi olduk.
Sağ ol annem, sağ ol, sağ ol.
Ee, nasıl oluyor? Allah razı olsun yani. Allah eksik etmesin.
Sağ olun annem, sağ ol. Çok teşekkür.
Sağ ol.
Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, vatanı uğruna canını feda eden Şehit Jandarma Çavuş Enes Teke'nin ailesini evlerinde ziyaret etti. Ziyarette şehidin ailesiyle bir süre sohbet eden Vali Yılmaz, devletin her zaman şehit ailelerinin yanında olduğunu vurguladı.
Hep bizi korusun yani.
Ne demek? Biz sizin emrinizdeyiz her zaman.
Ee, çok sağ olun. Allah razı olsun yani.
Sizleri çok seviyoruz. Ne güzel sizlerin böyle güzel dualarınızın olması, güzel duygulara sahip olmanız bizlerin hakkı.
Sağ olasınız. Ayağınıza sağlık. Rabbim kazadan beladan esirgesin inşallah.
Ah.
Atam, tepelerde bir erdin, kendini yurda verdin. Göğsün Türkler için sınırlarla sen erdin.
Çok güzel. Tebrik ediyorum annem. Sağ ol. Harika.
Diline sağlık.
Alkışlıyoruz sizi.